Olur da olamazsam buralarda, o küçük avuçlarına saklanmak istiyorum. Uyumak, yüzyıllarca uyumak. İlla isim konulacaksa ben masal değil, hayat demekten yanayım. Bu yolları yan yana yürümekten yanayım. Erguvanlar açmaya başladı. Mavi mi, pembe mi ayırt edemiyorum renkleri. Kokuna bir isim bulmaya çalışmaktan da vazgeçtim. Geldiğimde bir masada kahvemizi yudumlayıp heyecanla dedikodu yapacağız. Sana kaçırmadan anlatmam gereken aylar biriktirdim. Biraz sessizlik olacak sonra. Ben çay kaşığımla oynayacağım. Sen hüzünlü gözlerini uzaklara salacaksın.
ای که رفته با
Ağır aksak kelimelerle soracağım. Cümlelerim topallayacak. Nasılsın? Nasılsın derken bile iyi olmana dualar ediyor olacağım. Ve kimseye göstermediğim yaralarından. Hayır, hiçbir sözümüz umutsuzluk taşımayacak. İnanacağız, inandıracağız yaşadığımız cehennemin cennete dönüşeceğine. Katil olmadığımızı, diktatör bir komutan olmadığımızı bilerek, içimizdeki tüm ırkları birleştirerek, Kenya'da bir çocuğa gülümseyerek, insanların koşarak geçerken fark etmediği Selpakçı amcanın gülüşüne karşılık vererek ve bırakarak bu dünyanın tüm kandırmacalarını, kendimize insanca bir yol çizeceğiz. Gelmek isteyen ardımıza düşecek. İstemeyenler saklansınlar oldukları yerlerde.
ای که رفته با دلی شکسته بردی،
Gözlerinin içine her baktığımda güçlenen kendimi özlüyorum. Ve en çok gözlerini.
این چنین به طوفان
Çünkü artık sancıyor her bir yanım.
مرا سپردی.
Omuzlarım ağrıyor. Unutmak istediğim her şey zamanla karşıma çıkıyor.
زدی به دفتر
Kaçmak çözüm olsaydı en çok saçlarına saklanmak isterdim.
بعد تو نیامد
Ama beraber savaşmanın güzelliğini duyumsayabiliyorum.
که بر سر
Gel.
بعد تو نیامد چه ها که بر سر من.
Orada mutlu olduğunu biliyorum ama inan bencilce değil bu isteğim. Bir gün hiç gelmemeye karar vererek gidersen, bavulumu hazırladım. Geçmişi koymadım içine, adı geçmiş olacak gelecekleri beraber yaşayalım diye. Gitme. Seni şah damarıma sakladım. Adım atarsan yırtılır derim. Kanar dizlerim. Ölürüm. Bir daha ayrılığı kaldıramam.
آن که روزگاری پناه و یاورم شد،
Yüküm ağır. Susma. Kelimelerin senin ayak izlerin. Nereye gittiğini bulamazsa ölür benim ellerim.
همیشه بر سر زیر لب بخندد به مرگ و پر پر من، زیر لب بخندد به مرگ و پر پر من.
Susma. Kalemim kendini tüketmesin. Seni seviyorum.
رفتی و ندیدی که بی تو شکست بال و خستم، رفتی و ندیدی که بی تو چگونه پر شکستم. رفتی و نهادی چه آسان دل مرا به زیر پا، رفتی و خیالت زمانی نمی کند مرا رها. ای به دل آشنا تا که هستم بیا، وای من اگر نیایی، وای من اگر نیایی. رفتی و ندیدی که بی تو شکست بال و خستم. رفتی و ندیدی که بی تو چگونه پر شکستم. رفتی و نهادی چه آسان دل مرا به زیر پا. رفتی و خیالت زمانی نمی کند مرا رها. ای به دل آشنا تا که هستم بیا، وای من اگر نیایی، وای من اگر نیایی.